Merhaba arkadaşlar. Bugün Batuhan'la beraber MiniBlockCraft nasıl bir oyun, nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağız. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben Batuhan.
Burada yeni bir dünya oluşturma ekranı var. Buradan isminizi kendinize göre yazabilirsiniz.
Evet, istediğinizi yazın yani.
Ben ben YouTube'a kanal ismimizi yazacağım.
Yani. Kanal ismimiz ne baba?
Blok, BlockAdam.
BlockAdam.
Evet, şöyle.
Ha, bilmiyorum. Nasıl bir oyun acaba?
Burada tekrar bir isim yazmamızı istiyor. Buraya da aynı şekilde BlockAdam yazalım. Okey.
Bizim adımız BlockAdam çünkü.
Başlayalım.
Evet. Neredeyiz biz?
Biz bir kere girdik. Bu oyunu ilk defa giriyoruz. Bir kere sadece nasıl bir oyun olduğunu merak ettiğimiz için girmiştik.
Evet arkadaşlar.
Her girdiğimizde de anladığımız kadarıyla farklı yerlere atıyor, ışınlıyor. Burada da dağlık bir yer attı. Ee, arkadaşlar havada uçan kuşlar, kargalar, martılar var. Yerde geyikler var.
Kurtlar var mı?
Kurtlar, geyikler, ayılar var. Onlarla sataştığınız zaman onlar da evet
Kızıyor. Kızıyor ya da kaçıyor.
bir de bizi kovalıyor değil mi?
Evet. Kovalayıp vuruyor yani.
Şöyle düz bir yere gidelim.
Evimizi yapmak için düz bir yer bulmalıyız. Yoksa evsiz oluruz.
Burası güzel gibi görünüyor ama
Yok ya.
arkadaşlar biz normalde BlockCraft oynuyoruz sadece. Orada bu tür gelişmişlikler yok. Ee, videolarını da zaten izlemişsinizdir. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Blockcraft'ın en e, elit dünyalarından birisi bize ait.
İnekleri vursana.
Vurayım oğlum. Bunlara vurduğun zaman bunlar da saldırıyor sana.
Bakayım.
Gördün mü? Evet.
Bunlar domuz gibi burun çıkartıyorlar.
<laughs> ee, uçmak uçmak burada bedava.
Domuz mu bunlar?
Ee, ekstra bir ücret vermiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu sanırım hızlı yavaş şey yerdeyken. Ekstra kamera modları var.
Baba.
Efendim.
Bir şu oyun, oyundayken şunu göstersene, küçüleceğiz mi acaba?
Yok. Bu gece gündüz ayarı. Bu bu çok güzel bir uygulama gece gündüz.
Çok gece yaptım baba. Teknoloji gibi. Yani. Baba evimizi nereye yapacağız?
Dur bir bloklara bakalım oğlum. Burada bloklar var. Bütün bloklara böyle bakabiliriz.
Burada çok gelişmiş evler, odalar, tuvaletler, banyolar, ne bileyim apartmanlar, gökdelenler yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, ben burada ev değil de daha fazla bu araba olur, uçak olur, o tarz e, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sadece bu videoda nasıl bir şey olduğunu göstermek için küçük bir kulübe tarzı bir ev yapabiliriz. Değil mi Batuhan?
Evet.
O zaman şu renkli blokları bir bulalım. Kırmızı alalım, siyah alalım. Şöyle, şöyle alınıyordu pardon.
Başka ne alalım?
Ee, kırmızı, siyah, mor alalım.
Baba sen
Bir de pembe alalım.
Baba sen bu oyununa benzettin galiba. Üstüne basıp almaya çalışıyorum.
Hmm. Evet. Bilmiyorum, ilk defa oynuyoruz oğlum.
Hı hı.
Şu inekler de çok ses yapıyor burada. Bilmiyorum size sesi geliyor mu ama.
Baba diğer dağlara falan uç istersen. Şu dağı uçabilir.
Ee, şöyle mi gidelim biraz daha?
İnekler başımızı şişirtti.
Beğenirsek biz bu oyunu oynamaya devam ederiz Batuhan'la beraber. Ben Batuhan'a zaten zararlı oyunlar oynatmamaya çalışıyorum.
Evet.
Örneğin Minecraft, Minecraft oynatmam. Ama BlockCraft olur, Mini BlockCraft olur. Bunlar güzel oyunlar.
Bu, bu gibi bu mu? Bu mu yani?
Hem, evet, bu güzel oyun değil mi?
Bu
Zararsız, çocuklara çok da güzel. Buraya evimizi yapabiliriz bence.
şu kumun içinde yapabiliriz.
Dur şuradan bir farklı bir blok alalım şey için.
Bunlar. Ha, baba havai fişek.
Bunlar bunların ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Baba yere koy onu.
Bakalım. Bunlar ilerleyen zamanlarda açılıyor olabilir oğlum.
Ay bu ne ya?
Bakalım.
Ah. O ne baba?
Hmm. Havaya,
Baba havai fişek bunlar.
havaya doğru mu atıyor acaba? Yok.
Basılı tutup yapacağım. Yukarı bak.
Havaya doğru bir yapayım. Bırakayım. He, havaya doğru atıyor mu? Çok güzel değil mi?
Evet havai fişek sanki. Havai fişek de.
Dur bir de şu büyüğü alalım. Büyüğe bakalım bir de.
Ah. Anne.
Bırakayım mı?
Bırak.
Bakalım. Oo, çok güzelmiş ya. Değil mi?
Havai fişekten.
Evet. Bir de şunu alalım ya. Bu nasıl bir şeymiş? Yağmur başladı.
Ben burada havai fişek atılır mı?
Bakalım yağmur da atılabiliyormuş şu tarafa doğru. Attım. He. Güzel.
Güzel. Baba en azından yukarı bırakınca oluyormuş.
Kırdık.
Yukarı bırakınca oluyormuş tabii ki. Hemen bir video uzun olmasın. Bir küçük bir ev yapmaya çalışalım Batuhan. Burada kazmalar, kürekler, bütün ev eşyaları, çitler, hayvanları bağlamak için çitler falan da var.
Evet. Kırık kulak. Bağlamak değil de oyunlarda ip olunca da bağlanıyorlar. Ay o ne ya?
Oo, bu neymiş böyle kocaman ya? Bu bu kadar büyük mü bunlar bloklar? Şunlardan bu kadar büyük. Evet. Oo, çok büyükmüş ya.
Baba bu nasıl kulübe acaba? Aşırı küçük yaptın. Arkadaşlarımız beğenecek mi acaba bunu?
Arkadaşlarım beğenir inşallah.
Baba ne yapıyorsun?
Bu arada bu bizim ilk sesli videomuz olacak. Ee, biz profesyonel bir YouTube videosu çekmiyoruz. Daha çok amatör, Batuhan'ın eğleneceği tarzda videolar çekiyoruz. Bir beklentimiz de yok. Gelirdir, izlenmedir. Sadece Batuhan'ın gönlü olsun diye yapıyoruz açıkçası. İzler beğenirseniz de mutlu oluruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Başka ne istiyorsun abilerinden?
Zile başını. Zile başını.
Zile mi bas? Abone olup zili mi açsınlar?
Önce zile başına sonra abone olsunlar.
Abone olsunlar, zile bassınlar. Tamam.
Ama ben zaten video izleyince zil falan bulamıyorum ki.
Sen bulamıyorsun ama sen küçüksün. Abilerin bulur.
Bulamıyorum.
Hı. Hemen şuradan bir
Bu neden bu kadar yavaş yürüyorsun?
bilmiyorum ki şuna mı basmıştık acaba? Heh.
Şimdi
Şuradan havayı geri gündüz yapalım. Bu çok güzel bir şeymiş ya.
gece olunca sabah yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
O zaman bir kutu mu?
Arkadaşlar biz hoşumuza giderse bu oyun, e, oynamaya devam edersek, vid ay, videolarda izlenirse e, buradan daha çok video çekebiliriz buradan.
Evet. Baba neye bastım da sabah oldu bir anda.
Şu şeye bastım ya onu.
Çok güzel yapıyor. A E T A. Çok sevdim A E T A.
Batuhan ilk videon olduğu için heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
<laughs> Tamam, ben de heyecanlıyım. Ama ikimiz de belli etmeyelim, tamam mı?
Niye?
Heyecanlı olduğumuzu.
Tamam.
Baba neden hala yağmur yağacak? Ya yağmur yağıyor. Neden hala yağmur yağıyor? Sular basacak eve.
Bu acaba yağmur kapatma falan var mı ki?
Var galiba. Yok galiba. Yağmur kapatma olsaydı durmadan yağmuru kapatmaya basardık değil mi? Yağmur yağınca.
Evet.
Hatta çok ses çıkarıyor yağmurlar.
Şuradan bir kapı bırakalım istersen.
Evet.
Nereye gittik ya? Bir daha şey yapalım.
Baba ikili kapı mı yapacaksın? Hı? Ay, baba evimiz güzel oluyor. Eşyalar koyacaksın mı bari? Ha?
Şu an ne koyacağımı bilmiyorum fazla. Burada bunun tek bura, bu oyunun tek güzel yanı zombi falan yok değil mi oğlum?
Yatakta koyabilirsin. Ya, yatak güzel olmaz. Evet. Evet. Hatta gece bile olmadı.
Gece olsa bile gündüz yapabiliyoruz. Bu da senin için güzel bence.
Evet.
Çünkü senin zombili oyun oynamanı istemiyorum.
Daha ama yon. Oyunda zombi olacak. Ama zombi olunca hemen şabak yapayım yanar değil mi?
Evet.
Yani
Pek ben bilmiyorum yanıyorlar mı, yanmıyorlar mı da.
ben biliyorum.
Sen
Yanıyorlar.
Heh. Şöyle, burası böyle.
Camları da oraya mı? Oralara mı koyacağım?
Cam koyalım bir.
Oy. Baba sen oyununa faaliyetine. İyi ki bunlar, bunlar düşmüyor değil mi?
Evet, yağmur durdu. Sesler de kesildi.
Baba o evimiz güzel. Baba oraya da cam koysan da çok güzel olur.
Dur şöyle yapsak.
O güzel oldu aslında. Bu evde yaşayabilir bizim adam.
Bir de diğer oynadığımız oyuna göre bunun şeyi çok e, şurayı da kazalım. Çok fa- fazla seri, çok da güzel. Hızlı hızlı istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz.
Evet, hatta kendisi bile hızlı.
Evet. Bir de blokların sınırsız olması bence çok güzel.
Evet, bizim oyunumuzda bitiyordu.
Ee, bir evet, bir şeye başladığınız zaman onu bitirmeden durmazsınız. Hangisi ya, bu mu? Bunu mu yapıyorduk biz? Bakalım bir. Evet, buymuş. Buradan bir hayvan sesi geliyor. Kurtlar gelmiş. Ama kurtlar zararsız sanırım ya.
Yine
Oo, saldırıyorlar. Hepsi birden. <laughs> Baksana.
baba birisine vurunca üçü birden saldırdı.
Evet, uçma özelliği olmasa herhalde yiyeceklerdi bizi. Bir kapılara bakalım arkadaşlar. Bu kapılar takılıyor mu takılmıyor mu? Şu mu kapı?
Evet, o kapı bir de onlar da devir kapı.
Dur bir bakalım şuradan.
Oo.
Aha.
Oo güzel kapıymış aslında.
Sanırım bir de şu, şöyle.
E buna aa kapı. Aa güzel oldu aslında evimiz.
Evet. O zaman şöyle yapalım şuradan. Kapıyı açalım. Ya kurtlar bizi yiyecek ya. Bırak bir içeri gireyim kardeş. Kardeş.
Oy.
Kapıyı da kapat.
İşimiz bitti artık. Baba tuvalet falan koy, yatak falan koy.
Aynen.
Burada ev eşyası nerede?
<clears throat> E, tuzaklar var. Sanırım şu sahte çim, o da çivi. Bunu kazıyorsun böyle. Bak.
Baba aslında kurtlar bizi yemesin diye kuzak yapabiliriz. Ha?
Dur bakalım bir deneyelim.
Dikenleri koy.
Nasıl olacak?
Oha.
Şey, şunu koysak.
Bu dikeni kazman lazım.
Ha. Şöyle. Çok güzel ya. Şimdi o kurtları üstümüze çekelim. Dur. Neredesin? Gel buraya. Pislik kurt seni.
<laughs> Kayıp yakalanacak. Allah kaç baba kaç.
Ha. Hı. Geliyor mu? Gel.
Aa, kaç.
Gel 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 gel. Gel bak. Ay biz düşürdük ya.
Baba yani.
Ah, kurdu yakaladık. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Pis kurt seni. Sen bize nasıl saldırırsın? Şu evimizin çatısını da yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Tamam mı Batuhan?
Da. Baba.
<clears throat> Çatısı için güzel bir taş bulmam lazım.
Baba ben bu videoda şöyle ev yapacağım ya.
Bir de aşağı doğru gidiyormuş. Baksana bunlar. Oo. Mıknatıs falan var. Bıçak falan, tokmak var.
Aa, bıçakla aslında kesebiliriz her şeyi.
Vallahi ben oyunu çok beğendim.
Evet ben de yani. Her şey bedava ve sonsuz.
Ve
Baba dur neyle çatı yapacağını göstereyim ben sana.
çatıyı şununla yapmak istiyorum. Beyaz olsun.
Baba.
Dur bakayım.
Dur baba öyle çatı yapılmaz. Baba çatının nasıl yapıldığını biliyorsun.
Hı, bilmiyor muyum?
Baba göstereyim ben sana. Başka blokla yapılıyor.
Beyaz yapmak istiyorum ama sonra
Baba ama sen yanlış yapıyorsun ki bu, bu bloklardan çatı yapılmıyor ki.
güzel dursun diye bu blokla yapmak istedim. Ama bir dahasında senin istediğin blokla yapabiliriz, tamam mı?
E tak tahta. E ben e ben o Of, blok demiyorum ki ben.
Ya çatı bloğu mu?
Hı hı. Abi ben sana göstereceğim.
Tamam, bitsin göster.
Çatı bloğu ne? Nasıl oluyor bilmiyor musun? Sen şu an yanlış yaptığını bilmiyorsun galiba.
Şöyle.
Abi ben de ev yapıp göstereyim bari sana. Anlamadın galiba.
Arkadaşlar denemek amaçlı bunları yapıyoruz. Eğer devam edersek sanırım daha güzel şeyler yapabiliriz. Çünkü çok sevdim. Sınırsız blok var.
Evet, ben çok sevdim.
Ee, çeşit çok.
Çok çeşit.
Misal bu video izlenir.
İzlenirdi.
Kaç like gelirse Batuhan?
Ee, on bin like.
Yok, o kadar gelmez oğlum. Senin izlediğin adamların bir milyon takipçisi var. yüz yüz elli like gelirse araba yapar atabiliriz değil mi?
Hı hı.
Güzel bir araba yapabiliriz.
Evet.
Hı, şöyle evimiz olsun oğlum bu.
Baba çat, çatı bloğuna neyle yapılıyor? Gö göstereyim dur ver be.
Evet, Batuhan bize çatı bloğunu göstersin. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bir de oyunda T N T olduğunu gördük. Sonra Batuhan da dedi ki yaptığımız evi baba patlatabilir miyiz? Ee, bir deneyeceğiz. İnşallah bece-, becerebiliriz.
Patlar. Baba çok koy her tarafa.
Şöyle.
Patlasın yeter ki evde mi?
Bunları neyle yakacağız? Şu kibritle mi?
Kibrit de yanakta.
Bize bir şey olur mu?
Yok bir şey olmaz. Bizim canımız yok ya. Baba çok koydun. Evin içine de koysan bir şey olur. Baba istersen ben koyayım.
Nasıl oldu?
Üstüne bas. Patlar onlar.
Oha!
Oha, baba yandı. Baba yanıyoruz.
Heh.
Yanıyoruz. Baba, baba.
<laughs> Biz de yandık ya. Suya girelim hemen.
Suya.
Oo, baksana her tarafa sıçradı.
Baba eve bak kül olmuş.
Anam ağaçlar yanıyor. Batuhan. Ağaçları yaktın. Su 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 su. O biz de yanıyoruz. Arkadaşlar küçük çaplı bir orman yangını çıktı. Biz bunu söndürelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.